Sana mı yaptı rapi? Oğlum Saffet çekiyor. Herkes çekiyor, ben de çekeyim bari.
Abi acısı yaşamak gerçekten zor bir şey. Zor durumda bırakan abi kardeş acısı. Harbi kalbim temizdi. Harbi sıcakkanlıydım. Ayrıca şunu unutma ki daima yanımızdasın. Öz abim sayılırsın. Her zaman aklımdasın. Ve şunu bil ki ben seni hiçbir zaman unutmam. O şakalaştığımız günleri harbiden çok özledim. Güzel yollara gitmeni harbiden çok isterim. Merak etme canım abim. Elbet bir gün kavuşacağız. Olsan da olmasan da daima yanımızdasın.
Bu kadar mı? Bak ver lan.
Harbi kalbim temizdi, harbi sıcakkanlıydım. Ayrıca şunu unutma ki daima yanımızdasın. Öz abim sayılırsın, her zaman aklımdasın. Ve şunu bil ki ben seni hiçbir zaman unutmam. O şakalaştığımız günleri harbiden çok özledim. Güzel yollara gitmeni harbiden çok isterim. Merak etme canım abim, elbet bir gün kavuşacağız. Olsan da olmasan da daima yanımızdasın. Abi acısı yaşamak gerçekten zor bir şey. Zor durumda bırakan abi kardeş acısı, harbi kalbim temizdi, harbi sıcakkanlıydım.
Bunu kime yaptı o?
Ayrıca şunu unutma ki daima yanımızdasın. Öz abim sayılırsın, her zaman aklımdasın. Ve şunu ki ben seni hiçbir zaman unutmam. O şakalaştığımız günleri harbiden çok özledim. Güzel yollara gitmeni harbiden çok isterim.
Telefona bak lan, eskilere bak.
Merak etme canım abim, elbet bir gün kavuşacağız.
Ha?
Olsan da olmasan da daima yanımızdasın. Merak etme canım abim, elbet bir gün kavuşacağız. Olsan da olmasan da daima yanımızdasın. Öz abim sayılırsın, her zaman aklımdasın. Ve şu bil ki ben seni hiçbir zaman unutmam. O şakalaştığımız günleri harbiden çok özledim. Güzel yollara gitmeni harbiden çok isterim. Merak etme canım abim, elbet bir gün kavuşacağız. Olsan da olmasan da daima yanımızdasın. Harbi kalbim temizdi, harbi sıcakkanlıydım. Ayrıca şunu unutma ki daima yanımızdasın. Öz abim sayılırsın, her zaman aklımdasın. Ve şu bil ki ben seni hiçbir zaman unutmam. O şakalaştığımız günleri harbiden çok özledim. Güzel yollara gitmeni harbiden çok isterim. Merak etme canım abim, elbet bir gün kavuşacağız. Olsan da olmasan da daima yanımızdasın.
Tamam. Ağzına yüreğine sağlık. Adam şey bırakıyor. Çok tatlı ha.
Çingene gel.